Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım moralleriniz, sağlığınız çok iyidir. Her şey yolunda gidiyordur. Bugün sizlerle Nisan ayı Koç burcu erkeklerini neler bekliyor? Kartlarımız bize neler söyleyecek, neler tavsiye edecek? Bunları yorumlayacağım sizler için. Dilerseniz haydi gelin başlayalım. Gördüğünüz gibi tam 8 tane var. 8 tane karttan yardım alacağım. İlahi sistemden sizler için bakalım neler söyleyecek. Bunları göreceğiz hep birlikte sevgili arkadaşlarım. Evet, hemen ben başlıyorum kartlarımı karıştırmaya. Dilerseniz birazcık ileri sardırabilirsiniz. Hani beklemek istemiyorsanız. Koç burcu erkekleri için başlayalım. Her zamanki gibi bazı kartlarımdan 3 tane alacağım. Bazı kartlarımdan tek alacağım. Oşomuz her zaman bizimle. Bakalım. Nisan ayı için Koç burcu erkekler için ne söyleyecek? Tavsiye mi verecek? Uyarıda mı bulunacak? Evrensel enerji kartlarımız bize neler söyler? Bakalım hangi gezegenin enerjisi altında olacaksınız? Oracle kartımız bize ne söyler? Bu ay size Nisan ayında, Nisan 2023'te sizi bekleyecek olan şey nedir? Size doğru gelen diyeyim hatta. <laughs> Lara tarotumuz da çok önemlidir biliyorsunuz. Ve son olarak da doğanın ruhundan bakalım. Nisan ayında bakalım ne ruh hali içerisinde olacaksınız? Hangi ruh halinde olmak sizleri bekliyor sevgili arkadaşlarım? Evet, şöyle bunu da şöyle aldım. Hadi bakalım şimdi enerji kartlarından başlayalım.
Şira geldi sizler için. Kadersel değişimler, yaptıklarımızdan yola çıkarak kaderin hayat üzerindeki etkisi, okült konulara ilgi. Yani böyle gizemli bilgilere karşı bazı ilgileriniz olabilir. Kendi kendini kabul etme kartımız geldi. Şuraya koyuyorum. Daha sonra bütün olarak bakacağım ve o şekilde yorumlayacağım biliyorsunuz. Oracle kartımız saplantı yaptığınız bazı konulardan bahsetti bize Nisan ayında. Bakalım yine dediğim gibi içinde ne var? Oo, çok güzel geldi. Doğanın ruhu olarak sizlere diyor ki zirvenin gücü sevgili koç erkekleri. Amacına ulaşıyorsun. Pes edersen hayatının dönüm noktasıdır. Zirve ona ulaşman için çaba istese de en tepede seni bekliyor diyor. Bakın çok güzel geldi. Demek ki ulaşmak istediğiniz bir şey var. Belki de saplantı yaptığınız konu bu da olabilir. Bilemiyorum. Kendi hikayenize göre alabilirsiniz. Çünkü kolektif açılım olduğu için hepinize her zaman her şey uymayacaktır biliyorsunuz. Artık ezberlediniz tabii ki benim söylemlerimden. Pekala, haydi gelin bakalım bir açalım. Benim için ters kartlar yoktur biliyorsunuz. Yanındaki anlama göre ve hissiyatıma göre sizlere yorum yapmaktayım. Evet, şimdi şöyle bir bakıyorum. Şuraya aldım şu ikisini. Kendi kendinizi kabullenme geldi. Şimdi kadersel değişimler. Evet, şimdi tılsım üçlüsüyle açılışı yaptık sevgili arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi denge kartımız ve aşıklar kartımız geldi klasik tarot destemizden. Peki. Şöyle bir bakıyorum. İyice konsantre olayım. Şimdi ilk olarak ben aşk hayatınızla ilgili başlayalım derim. Onu bir yorumlayayım sizlere. Saplantı yaptığınız bir aşk ilişkiniz olabilir. Bu konuda birilerinden tavsiye alıyor olabilirsiniz. Evli olabilirsiniz, boşanmak üzere oluyor olabilirsiniz. Böyle hayatınızda köklü değişimlerin söz konusu olduğu bir dönemden geçiyorsunuz. Şira yüzünden, yani Şira kartımız geldi. Yani Sirius olduğu için kadersel değişimlerden geçtiğiniz bir Nisan ayı sizi bekliyor olacak. Bir konu hakkında bir yardım aldığınız bir durum var. Aşk ilişkinizle alakalı. Yani bir yaşam koçu, ilişki koçu, bir astrolog veyahut da danıştığınız sizden yaşça büyük veyahut da aynı yaşta olabilirsiniz. Hep böyle fikir alışverişi yaptığınız bir arkadaş grubunuz veyahut da bir çevreniz, birileri olduğunu söylüyor bize. Bir şeyleri artık bitirmek üzeresiniz sanki. Çünkü o yüzden de bu konuda da bir ikilemdesiniz. Yani bitirmeli miyim, bitirmemeli miyim diye.
Bir kayıp yaşamak korkunuz var bu konuda. Hani eğer ki bir şeyler biterse bazı şeylerin de biteceğini düşünüyorsunuz. Yani zincirleme bir şeylerin biteceğini düşünüyorsunuz. Örnek veriyorum, mesela bir boşanma davanız vardır veyahut da bir ilişkiniz bitecektir. Fakat buradan bir menfaatiniz vardır aslında ve bu menfaatin de biteceğini düşünüyorsunuz. Eğer ben bunu bitirirsem ne olur diye düşündüğünüz konu. Tabii böyle de olmayabilir. Ben şimdi sadece ilk olarak aşk konusunda yorumluyorum sizlere. Ve aldığınız bu fikir, hani böyle birilerine danışıyorsunuz ya, bu aldığınız fikir sizi dengeye getirecek. Aslında içten içe biraz böyle hani kaygılısınız. Hani ne olacak ne bitecek bilemiyorsunuz. Sevdiğiniz kişiyle aslında çok çok iyi anlaşıyorsunuz. Sizi seviyor, siz de onu seviyorsunuz. Bir ilişki başlatma enerjisindesiniz aslında. İlla ki bu bir boşanma davası olacak değil. Yani bir şeylerin biteceği değil. Yeni bir şeylerin başlangıcında da böyle bir kaygı yaratıyor olabilirsiniz kendinize. Ve başlatma enerjisindesiniz. Güzel bir şekilde başlatacaksınız. Belki karşınızdaki kadına bir haber vereceksiniz. Bir mektup, bakın bir haberleşme, bir anlaşma. Çok güzel bir şekilde bunu yapacağınızı düşünüyorsunuz. Sevdiğiniz kadını takdir ediyorsunuz. Ve 3 rakamıyla çiçeklenen bolluk kartımız geldi. Çok güzel geldi. Yani çiçeklenen bolluk aşk hayatı için çok güzeldir. İş hayatı için de çok güzeldir. Olumlu bir şey geldi. Fakat böyle içten içe hani böyle şimdi burada bir saplantı ve zirvenin gücü geldi ya. Hani sanki bu kadını biraz saplantı yaptınız gibi geldi bana. Hani böyle zirveye ulaşmak. Belki de bu kadın sizin için güçlü bir kadın. Bazı tehlikelerin olduğunu da söyler aslında bize ama bunlar birazcık solda sıfır kalacak sizin ilişkinizin yanında. Eğer ki bir ilişkiniz başlarsa bu kadınla her şeyin çok güzel olacağını çok iyi biliyorsunuz. Bazı ufak tefek tehlikeler atlatacak olabilirsiniz. Belki ne bileyim hani aşk ilişkisi olduğu için belki onun ailesinden istememek veya da sizin ailenizden istemeyenler olacak olabilir. Ya da belki eski bir ilişkisi vardır. Hani onun bitmesini mi beklediniz? Hani işte tabii kendi hikayenize göre alacaksınız. Ben burada sadece yorum yapıyorum. Yani ufak tefek bazı sıkıntılardan da bahsetmiyor değil bize ama hepsini aşacağınızı görmekteyim. Nisan ayında her şey olup bitecek bence. Yani bu kaygılarınızdan da kurtulacaksınız, bu sıkıntılarınızdan da kurtulacaksınız. Aşk hayatınızla ilgili herhangi bir sorun olmayacak aslında. Sadece bunlar sizin içsel sıkıntılarınız gibi görünüyor. Bazı konularda kendi kendinizi, ilişkinizi, karşınızdaki kişiyi, karşınızdaki kişinin sorunlarını kabullenme isteği içerisinde olacaksınız. Ve bunu yaparsanız da güzel bir kadersel değişimlerle karşılaşacaksınız. Ve tabii ki elbette ki zirvenin gücü kartı geldiği için doğanın ruhu kartından yani amacınıza ulaşıyorsunuz. Yani bu kadınla ilgili amacınıza ulaşıyorsunuz. Diyor ki pes edersen hayatının dönüm noktasıdır.
Zirve ona ulaşmak için çaba istese de en tepede seni bekliyor diyor. Yani bu kadın sizin için, bakın zaten takdir ediliyorsunuz ve takdir de ettiğiniz bir kadın olduğu için başlamamız için hiçbir sebep de yok bence. Aşk hayatınız böyle. İster evli olun, ister bekar olun, ister üçlü ilişki yaşayın. Burada hiç önemli değil. Ben size sadece bir rehberlik yapıyorum. Yani siz sadece kendi hayat hikayenize göre içinden alacaksınız. Çünkü çok kolektif bir açılım olduğu için hani hepinize birebir uymaz. Bunu da belirtmek isterim sevgili arkadaşlarım. Peki iş olarak, iş hayatınız olarak tekrardan şunu söylemeliyim ki bazı şeyleri saplantı haline getirmişsiniz. Zirvenin gücü sizi bekliyor. Yani iş arkadaşlarınızla oturup konuşuyorsunuz. Sizin bir şeyleriniz var, saplantılarınız. Şöyle saplantı, hani ya işte bunu yapmam lazım, hani ya yapamazsam gibilerinden, ya olmazsa ne yapmalıyım dediğiniz bir arkadaş grubunuz, iş arkadaşınız veyahut da okul arkadaşlarınızla da bir araya geldiğiniz, akrabalarınız da olabilir, güvendiğiniz insanlarla bir arada konuştuğunuz, ikilemlerinize çözüm aradığınız bu işle ve bu bir ortaklıkla alakalı olabilir. Patronunuzla ortak olabilirsiniz. Bir arkadaşınızla ortaklık düşünüyor olabilirsiniz. Bunun başlatma enerjisindesiniz. Bakın bir ortaklık Koç burcu erkekleri için Nisan ayında başlayacak olabilir. Partneriniz yani ortağınız kadın da olabilir. İyi anlaştığınız bir kadın arkadaşınız da olabilir. Kendisini takdir ettiğiniz birisi de olabilir. Başlangıç enerjisindesiniz. Bazı sorunlarınızın olacağını siz de biliyorsunuz. Her zamanki gibi ama devam ederseniz amacınıza ulaşacaksınız. Zirvenin gücü, bakın zirvedeki tek kişisiniz. Yani burada sizi Nisan ayında çok çok güzel şeyler bekliyor sevgili arkadaşlarım. Peki bir de Rumi'den alalım sizler için. Bakalım Rumi size ne söyler Nisan ayı için sevgili Koç burcu erkekleri. Bakalım. 3 kart alacağım. Dinarların sekizlisi, yani para sekizlisi. Yani tılsım sekizlisi. Kendini küçümseme, Allah'ın gözünde değerlisin. Keşiş, bilge, kendine ait bir kandili olan kişidir. Ve aşıklar. Bakın iki aşıklar kartı. Görüyor musunuz? İkisi de denk geldi. Şimdi dediğim gibi eğer ki aşkla alakalı beni dinlemiyorsanız, işle alakalı dinliyorsanız her şey dört dörtlük çok güzel bir şekilde ilerliyor.
Ve sağlam bir şekilde gerçekleşecek bu ortaklık. Kendinizi bakın fırtına, makas bakın saplantı, kendi kendini kabullenme. İşte burada dinarların sekizlisi diyor ki kendini küçümseme, Allah'ın gözünde değerlisin diyor. Elbette ki hiç şüpheniz olmasın zaten. Aşk işi ilişkiniz için dinliyorsanız yine kendinizi küçümsemeyin. Aşıklar kartı geliyor. Bakın yani bu karşılıklı bir aşktan bahsediyor aslında. Bize tek taraflı bir şeyden bahsetmiyor. Aşık değil, aşıklar kartı geldi. Yani keşiş de bu aşk ilişkisinin çok ciddiyete doğru gittiğini söylüyor. Yani belki de aklınızda böyle bir şey yoksa bile emin olun ki bence Haziran ayından itibaren güzel bir birlikteliğiniz olacak ve siz evlilik kararı bile alacak olabilirsiniz. Sevgili Koç burcu bekar olan arkadaşlarım. Şimdi genelde böyle çıktı. Hadi bakalım şimdi sorularımızı soruyoruz. Nisan ayında bir ilişkisi olmayan koçlar. Bakın İmparatoriçe, gönlünüzün sultanını bulacaksınız. Nisan ayı sizin için çok önemli. Nisan'ın 3'üne dikkat. Belki de böyle birisi var. Yaşça sizden de büyük olabilir bir kısmınız için. Ama çok hayırlı bir kadın sizin kısmetinizde sizi bekliyor. Gönlünüzde taht kuracak veyahut da hali hazırda kurmaya başlamış diyebilirim. Pekala, bir ilişkisi olan Koç burcu erkeği arkadaşlarım ise birazcık sizi tedirgin görüyorum olaylardan dolayı. Evet, tamamlanma isteği içerisinde olabilirsiniz ya da karşı taraf tamamlanma isteği içerisinde olabilir. Yani hani evlenmek niyetinde olabilir. Bu konuda birazcık sizi tedirgin bir Nisan ayı bekliyor sevgili arkadaşlarım. Peki evli olanlar için bir şeyler var. Bakalım. Oo, sevgili arkadaşlar. Hepinize uyacak diye bir kural yok biliyorsunuz. Bu videoya denk gelen sevgili arkadaşlarım. Buradan alması gereken bazı mesajlar var evli Koç burcu erkekler için. Şimdi evliliğinizde bir şeyler çatırdıyor sevgili arkadaşlar. Hiçbir şey normal görünmüyor. Siz aldatmış olabilirsiniz. Sizi eşiniz aldatmış olabilir. Evliler için söylüyorum. Eğer ki böyle bir durum söz konusu değilse evliliğinize yansıyan olay sizin maddi durumunuz. Maddi durumunuzda bir aldatılma, aldatma olayları olmuş. Bu da evliliğinize yansıyacak. Yani evliliğinizi bitirme, bazı şeyleri feshetme kararı bile alacak olabilirsiniz.
Hikayenize göre alabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Dediğim gibi illaki böyle kötü bir şey olacak değil. Nisan ayında böyle bir potansiyel var. Bunu böyle alın. Tabii ki geleceği sadece Allah bilebilir ama biz enerjiler ne tarafa doğru gidiyor Nisan ayında sizlere onun için bakıyoruz. Peki bir işi olmayan sevgili Koç burcu erkeği arkadaşlarım Nisan ayında. Evet. Şimdi bazı zorlayıcı etkileriniz var hali hazırda. Hala Nisan ayında bu işi bulamayacak olabilirsiniz. Bazı hukuki meseleler olabilir. Evet, çok çalışacaksınız bunu aşmak için. Güzel. Pekala. Bir işi olanlar için bir şeyleri değiştirip dönüştürme yolunda çok ilerliyorsunuz. Çok güzel bir şekilde ilerleyeceksiniz. Ve artık canınıza tak ettiği bir zaman dilimidir bu Nisan ayımız diye söyleyebilirim. Hadi bir tane de bunu aldım. Evet, bakın Koç burcunun enerjisi <laughs> geldi. Gördünüz mü Koç burcu erkeğini? İmparator. Bakın koçlar. Evet, bütün egonuzu, bütün gücünüzü kullanacaksınız ve işi olanlar bir şeyleri değiştirmeye çabalayacaklar sevgili arkadaşlarım. Evet, sizlerin de yorumunuz bu şekildeydi. Umarım memnun kalmışsınızdır. Mayıs ayında görüşmek üzere diyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın sevgili arkadaşlarım.